AK Parti'nin Kütahya Belediye Başkan adayı Kamil Saraçoğlu oldu. Nerede kalmıştık diyen Kamil Saraçoğlu, Kütahya kamuoyunda ve siyaset camiasında çok çok konuşulacak açıklama yaptı. Kamil Saraçoğlu bu açıklaması hiçbir haber sitelerinde ve gazetelerde yok. Haberin tamamını mutlaka kesinlikle sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Belediyesi'ni borçlandırdığını, Kütahya Belediyesi'nin kasasını boşta bıraktığını eleştirenlere Kütahya halkı sandıkta kırmızı kartı gösterecek, gereken cevabı verecek diyen Kamil Saraçoğlu, Kütahya halkı benim yaptığım hizmetleri çok iyi bildiği için AK Parti Genel Merkezi'nin yaptırdığı kamuoyu anketlerinde Kütahya halkı Kamil Saraçoğlu ismini birinci çıkartmıştır. Kütahya halkına teşekkür ediyorum. Partim AK Parti 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimde tekrar Kütahya Belediye Başkan adayı göstermiştir. 31 Mart 2024'te yapılacak olan seçimde Kütahya Belediye Başkanlığı seçimini tekrar AK Parti kazanacak dedi. Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada 31 Mart seçimlerinde halkımızın tercihi ile inşallah AK Parti bayrağını tekrar Kütahya'da dikerek AK Parti belediyeciliğinin devam etmesi inşallah bizlere nasip olacak dedi. Haberin tamamını mutlaka kesinlikle sonuna kadar izleyiniz. Kamil Saraçoğlu, tabii biz 5 yıl belediyeden ve halkımızdan ayrı kaldık ama bu nokta itibariyle de halkımızın gönlünden ayrı düşmediğimizi özellikle halkımız bu süreçte bizlere gösterdi. Yani halkımıza o gönül bağını kurduğumuz için çok teşekkür ediyorum. Hep Cumhurbaşkanımız bize siyasette şunu söylerdi: yol yapılabilir, hastane yapılabilir, fiziki her şey yapılabilir ama önemli olan halkın gönlüne giden yolu yapmaktır dedi. Biz de hep geçmiş dönemde gerek il başkanlığımızda, gerek il genel meclis başkanlığımızda, gerek 5 yıllık belediye başkanlığımız süresince hep halkın gönlüne girmeye, halkın gönlünü almaya, onların isteklerini yerine getirmeye gayret gösterdik ve bugün itibariyle baktığımızda yapılan kamuoyu yoklamalarında hakikaten halkın büyük bir teveccühünü gördük. Bu nokta itibariyle de değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum dedi. Kamil Saraçoğlu yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
En büyük desteği de biz Kütahya halkından aldık. 31 Mart'ta Kütahya Belediyesi'ni tekrar devralacağız ve nerede kalmıştık diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet Sayın Başkan, zaman zaman mevcut belediye yönetimi tarafından, şu andaki mevcut belediye yönetimi tarafından sık sık eleştirilere maruz kaldınız. Borç bıraktığınız yönde.
Ben onu şöyle değerlendirmek istiyorum. Yani şu anda önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili zaten geniş açıklamalarımız olacak. Yani Kütahya Belediyesi ne kadar borçludur, şu anda ne hale geldi. Bunun hakemliğini zaten halkımız yapacak. Yani seçmen yapacak. Biz 31 Mart'ta sandığa gittiği zaman seçmen, hakikaten biz çok kötü bir belediye mi bırakmışız, çok kötü bir Kütahya mı bırakmışız? Onu vatandaş oylarıyla ortaya koyacak. Kimin yani nasıl çalıştığını, Nasıl geçmişte vatandaşıyla, hemşerileriyle bir olduğunu inşallah vatandaş bize gösterecek. Ben bu borçlarla ilgili, diğer çalışmalarla ilgili söyleyeceğim, daha önce de söyledim, bir sürü söyleyeceğim şeyler var. Asla biz Kütahya Belediyesi'nde ödenmeyecek bir borç bırakmadık. Bıraktığımız borç belliydi ve bu borcun karşılığı vardı. Yani işte 1453 konutları vardı, hazineden aldığımız arsalar vardı, daireler vardı. Bunlar zaten sattığı andaki öyle oldu zaten. Borçlar da bu şekilde kapandı bir kere. Yani bu nokta itibariyle bizim alnımız ak bir şekilde hemşerilerimizin karşısındayız.
Peki siz Kütahya'nın mevcut durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz? Ana sorunlar neler sizce şu an Kütahya'da?
Tabii onu şöyle söyleyeyim. Benim tabii kafamda Kütahya ile ilgili zaten biz yani 5 yıldır belediye yönetiminde değiliz ama Kütahya'nın içinde yaşıyoruz. Burada yaşıyoruz. Başka bir yerde bizim yerimiz yok. Kütahya'dayız. Bütün sorunları aşağı yukarı bizim benliğimizde var şu anda. Ama bu sorunları masaya yatırırken ekip arkadaşlarımızla beraber her konuda bir araya gelerek mesela en aklıma gelen baştaki sorun ulaşım. Bir kere ulaşım sorunu çözülmesi lazım. Bununla ilgili biz geçmiş dönemde işte alt geçitler yaparak farklı bir şekilde yolları farklı bir yönlere yönlendirerek bir nebze rahatlatmıştık. İşte ama şu anda geldiğimiz noktada hakikaten bunun üstüne koyan olmadı. Yani farklı yerde mesela benim devam etseydik biz belediye başkanlığımıza şu anda hem Osman Gazi Mahallesi'ndeki o alt geçit olması lazımdı. Hem Bölcek yolundaki alt geçit bir kere bitmesi gerekiyordu bugüne kadar. İşte hastanemiz biliyorsunuz önümüzdeki günlerde açılacak Allah'ın izniyle. Onun yolunu biz planlamıştık zaten, şu anda orada bir çalışma oldu. Eski Orman Bölge Müdürlüğü'nün yanındaki yerde 30 metrelik orada genişleme çalışmasını biz yapmıştık. Ve orada da Tarım İl Müdürlüğü'nün oradan üst geçitle Osman Gazi Mahallesi dolayısıyla çevre yoluna bağlama projemiz vardı. Ama maalesef onunla ilgili hiçbir adım atılmadı. Devlet Demiryolları'yla hiçbir adım atılmadı. Ve ulaşımdan bir tanesi nedenler de çevre yolu ile ilgili çalışmalarımız vardı bizim. Maalesef çevre yolu Kütahya'ya gerek yok diye yetkili ağızdan biz duyduk. Bunu ben yani üzülerek dinlemiştim. Bir an önce de çevre yolunun faaliyete geçmesi gerektiğine ben düşünüyorum. Ve inşallah trafik sorunu da ben ilk baştaki sorun olarak gördüğüm sorunu da çözme içinde olacağız.
Peki son 5 yılda belediyecilik hizmetinde son 5 yılda Kütahya ileriye mi gitti, geriledi mi?
Şimdi onu artık benim burada bir şey söylememe gerek yok. Yani kaç gün var? 70-75 gün var. 75 gün sonra belediyenin karnesini milletimiz sandığa giderek gösterecek. Yani onu ben işte kötü mü desem, şu mu desem vatandaş zaten görüyor. Sandıkta da onu gösterecek. Karneye herkes baktığı zaman 31 Mart'ta ha ben iyi çalışmışım diyecek. Öbürkü de diyecek ki ben kötü çalışmışım. Vatandaş bana kırmızı kart gösterdi deyip herkes dersini alacak diye düşünüyorum.
Biraz daha sabır bu konuda.
Yani vatandaş gerekli dersi verecektir.
Aynen, aynen.
Belediye başkanı seçildiğiniz takdirde hedefleriniz neler olacak? Neler planlıyorsunuz?
Hedeflerimiz öncelikle AK Parti belediyeciliğini Kütahya'ya tekrar getirmek. Bununla ilgili yani ben özellikle belediye başkanlığım zamanında da aynı şeyleri söylüyordum. Biz insan odaklı çalışmamız gerekiyor. Önce burada yaşayan yani Kütahyalı hemşerilerimizin 200-270 bin nüfusumuz diyelim. Onun rahat bir şekilde şehirde yaşamasını sağlamak bizim bu görevimiz var. Nasıl? Yani 7'sinden 70'ine herkese biz hitap ediyoruz belediye başkanı, belediye olarak. Yani çocukların oyun alanları, parkları, hakikaten modern bir parklar varsa, her mahallede parklarımız varsa, o oyun alanları çocuklarımızın rahatça oynayabileceği alanlarsa, onun yanında yeşil alanlar yeterince varsa, hastanesi, okulu, vatandaşın işte ulaşımı çok rahatsa, eğer onları memnun edebiliyorsak biz görevimizi başarılı bir şekilde yapmışız demektir. Ama bunları yapamadıysak, vatandaşımız işte parka gidiyor, parklar çok kötü. Yola çıkıyor, park girecek, yapacak yer bulamıyor. Yolda yani 10 dakikalık yolu gidiyor, yarım saatte gidiyorsa, hastaneye gidip yer bulamıyorsa, okullarda bir yer yoksa, yani gezeceği parklar, vakit geçirebileceği alanlar yoksa, kütüphaneleri, okuma salonları, vatandaşın rahatça sohbet edebileceği mekanlar yoksa başarısız olmuş demektir. Ama bunları biz gerçekleştirebiliyorsak, vatandaş memnuniyetini öne koyduğumuz zaman bence belediyecilikte en önemli başarı budur. Ha bunun yanında sanayisi şu bu onlar ayrı konu, iş sahaları, onlara da gireceğiz hepsine ama öncelikle bizim önceliğimiz insan, hemşerilerimiz.
Yani sanayi kalkınma bu konularda ekonomik kalkınma anlamında da şehir kalkınma anlamında da projeleriniz var anladığım kadarıyla.
Tabii tabii hepsinde. Yani her dala hitap edebilecek, her noktaya değinebileceğimiz projelerimiz var. Yani bu 5 yılı biz yani oturup bir yerlerde muhabbet ederek geçirmedik. Ne yapılabilir? Şu andaki belediyenin iyi yaptığı çalışmalar da vardır. Ama eleştirdiğimiz çalışmalar da vardır. Bunlardan ders alarak ve hazırlıklı olarak inşallah 31 Mart'ta hemşehrilerimiz görevi bize tevdi ettiği andan itibaren nerede kalmıştık deyip çalışmalarımıza devam edeceğiz Allah'ın izniyle.